Ha, o zaman başlıyorum ben.
Artık ciddi gaming abi. Bu saatten sonra 1-0 çünkü 2'de bitiyor bildiğiniz gibi.
Oğlum yok mu bir Omen?
Omen mi oynayayım? Birim mi?
Kanka ne almak istiyorsun?
Hadi ben şey alayım. Ruyu. Aduket atacağım şimdi. Sage'e ihtiyacımız var mı sizce?
Yok yok.
Breach alabilirsin.
Yok mu?
Ya da yine Phoenix al kafana göre.
Yok yok tamam. Yo yo tamam tamam.
Abi Sky al Sky bak yeni karakter böyle kuş atıyor böyle map'e.
Raze al aynen.
Ben kuşmuş bilmiyorum.
Kör oldu. Diyor.
Kör oldu.
Ben şimdi kapıdan güzel bombalar atacağım. Hatırlayabilirsem.
Ha.
Oy.
<laughs> Ta alfada attığı bombayı atacak.
<laughs> Hala atılıyor mu lan o?
Beta'da
<laughs> Oğlum çok güzel bomba. <laughs> Hala yiyorlar mı onu?
Ben beta'da bir tek şey hatırlıyorum.
Görünmeden bomba atıyor.
Hala yiyorlar mı onu peki?
<laughs> Yok canım.
Oğlum çok güzel ya o bomba.
Hani bir round yerler, iki round yerler o kadar.
Smoke'ları yok.
Smoke'ları İnşallah ihtiyaçları olur.
Yofen 3 lira kral demiş. Eyvallah Yofen'cim çok sağ ol.
<laughs>
Smoke atmaya.
Bizde bizde. Net bizde.
Saldırıyor. Bak bir A execute patlar bence pistolden direkt. Pola short'a gidiyorsun kardeşim, tamam mı? Biz long çıkıyoruz. Mito sen de short'tasın Pola ile beraber.
Hı hı.
İnşallah alırsınız iki PUBG'ci orayı.
Bakalım hangimiz
Aha IGL geldi lan takıma. Ne oldu öyle?
Hadi hadi bak full kontrol. A execute yapıyoruz. Ben de ok vereceğim. Pola şuradan şuraya flash at, tamam mı?
Şurası. Şurası.
Sen de o flash'la beraber dash at Yasin.
400 gold lan o.
Hadi hadi. Kanka al <laughs> 400 gold diyor ya biliyorum.
Sinirlendirmeyin oğlum şu adamı.
Gold diyor ya bir de.
LOL oynuyor sanki ya.
Ne kadar micro oynadın öyle ya.
400 yang.
MOBA oynuyor sanki.
Çok pahalı ya.
<laughs> Hadi hadi.
4 GB.
Hızlı pressure. Longa fight yapın direkt. Mito sana zahmet şuraya el bombanı şuraya.
Şurası.
Orada adam varsa çıksın.
Yani sen short'tan demek istiyorsun.
Nereye istedin flash'ı sen? Backside'a mı?
Sen çok şey istiyorsun ya.
Short'tan aynen. Short'tan. İki short gidiyorsunuz. Bombayı longa ver Erdem.
Şimdi ben...
Short dönmeyin yakından. Ver bana. Heh.
Attım.
Ya da tam ben de kalsın. Neyse. Çık çık koş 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 koş. Oraya değil Allah
Oraya.
Ne demek oraya değil?
seni nasıl flash edersin.
Orada orayı işaretledim bu arada.
Smoke atmıyor.
Yalancı.
Tamam oyna.
Yük kalmadı.
Oyna oyna.
Sol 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 yakın short.
Short var short.
Pushladı galiba short. CT çıktı.
Lan ne yapıyor?
İki CT, iki CT öldüm. Oğlum ne oluyor?
Short.
Smoke'umuz yok ki CT'de.
Short var hala.
Ayakta kalan son oyuncu.
Körüm.
Orada öldüremedik mi ya?
CT'ye smoke atan yok ki CT'ye.
Short'ta bir sıkıntı oldu ya.
Ah ah Erdem onu da ben mi söyleyeyim?
Mito bait dedi abi short'ta.
Sola bak Pola orada. Sola bakman lazım.
İstihbaratı iyi kullan. Onlara rahat vermeyelim.
Ben flash atıyorum. Nasıl bakayım ya?
Tamam dur şimdi dur. Bak direkt bir tane drone aldım. Mid'den drone uçuruyorum.
Dolduruyorum.
Kanka cebe dash atıp bombayı kursana Yasin şuraya.
Dur senin ses.
Şurası.
Aç.
Nereye dash atayım?
Şuraya dash atıp bombayı kur.
Okay.
Kanka smoke'larını at
Smoke alayım mı ben?
Şurası.
hemen Erdem şuraya linklere. Smoke al istiyorsan sana.
Kalmış. Mito Mito bak el bombanı adamlar defuse atarken buraya atacaksın, tamam mı?
Şurası.
Tamam tamam. O zaman ölmüyorum buradan.
Onu gene atma lütfen ya. Yeter be.
Tamam be.
Ciddi maçtayız be.
Cypher'ın sırlarından gına.
Tamam lan tamam, tryhard'ım, baksana nasıl sinirliyim.
Drone'luyorum. Drone'un arkasından.
Drone gönderiliyor.
O mid koşuyor.
Mid çıkıyor.
Pikte pikte pikte.
Bir tane de, iki tane daha.
Spike bende.
Ananı.
Şimdi ne oldu plan?
Plan yok oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Oy. Ama sen niye
Şimdi ben...
Senin elin.
buradasın?
Bu senin elin Mito. Deagle var yerde.
<laughs> Oy.
Dert değil, dert değil.
Deagle'ı alsan almışsın hele.
Dert değil, dert değil.
Siz var ya, yazıklar olsun ya. Dedin uçağın dedin, drone dedin, arkası dedin, öldük hepimiz.
Yakalayıp çok fena seveceğim. Yük kalmadı.
Ama onda adam Deagle'la kafamıza bıraktı orada yani.
Dolduruyorum.
Hadi hadi comeback.
<sighs> Tamam.
Comeback style.
Pola. Pola şuraya top smoke at kanka.
Evet.
Smoke'un
Bize.
Tamam.
arkasına gelin. Yasin şuraya smoke atıp flash at kanka. Mito sen de smoke'un içine köpeğini at.
Abi dur o bombayı güzel at ya.
Backside'a doğru gitsin, tamam mı?
Nereye smoke atıyor?
Ben double door geleyim.
Köpeğini şu smoke'un içine atacaksın. Backside'a gidecek şekilde.
Tamam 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 tamam.
Ben de ok vereceğim, beraber
Dışa doğru mu?
Yeah.
çıkıyoruz.
Backside anladım. Backside ben onu
İlk
Robot robot.
biliyorum.
smoke'unu buraya at önümüze.
Şurası.
Diğer smoke'una double door atıyorsun.
Şurası.
Tamam, backside'a
At.
Tamam.
atıyorum. İzle şimdi backside.
Tamam. Gel yavaş ilerleyin. Ok veriyorum, çıkıyoruz beraber.
Bak backside.
Hazır mısınız?
Yolda.
Backside robot incoming.
Hala
Hazırım. At okunu.
İleriyi tarıyorum.
go kanka go.
Backside another bomb, you know. I'll blow him up.
Okumu kırdınız ya.
No problem.
Adam yok, kurabilirsiniz.
Boş lan.
Dur.
Longa dikkat, longa dikkat.
Uç bakalım.
Alabilirdin lan orada Sara.
CT AP, CT AP kesin.
Long gelecek, dikkat.
Uy.
2 CT, 3 CT, 3 CT.
Boğum yok.
4, 5 CT, 5.
5 etti mi?
Evet.
5'i de City.
Öldü. Bir düşman kaldı.
Can lazım. Var mı?
Ananı avradını ışığı gördüm.
Yok.
O da CT'ydi. CT solda.
Solda solda City sol.
Şok oku.
Verelim eli.
Yapabilirsiniz bu arada. Ah be.
Helal.
Sen AP aldım sana.
B CT retake attılar.
Daha almasaydın keşke ya. Alma alma.
Bravo bravo takım.
Rüzgarı arkamıza aldık.
Ama drop atarsın.
Teçhizat lazım.
Yasin long'tan dash atman lazım kanka. Şuraya
Dolduruyorum.
Şurası.
smoke atıp ya da şuraya smoke atıp.
Saydam at, saydam at, saydam silah at.
Omen flash'ıyla. Oyunda trap oluyor ya. Gene A'ya girelim. Long'tan pistol roundu gibi.
Flash 400 gold.
Pistol roundu gibi. Erdem. Arttırma beni. Şuraya smoke at.
Şurası.
<laughs>
Atıyorum. Niye bağırıyorsun ki şimdi?
Sinirlendirmeyin şu adamı.
Gene A'yı yapalım ya. Bak kolay dağdaki. Girmiştik ama vuramadık.
Bu çocuk böyle şeylerden hiç hoşlanmaz bak.
Kardeşim sen bombayı nereye istiyorsun? Kutu arkasına mı yoksa sol şeye mi? Şuraya mı?
Cem abicim bak.
Buraya mı?
Buraya buraya buraya.
Lan oraya nasıl bomba atayım?
Short'a ya.
Manyak mısın ya?
Short'tan girdi.
Ya short'a geleceksin. Short'tan atacaksın.
Ya yok öyle bir şey, saçmalama ya.
Short'tan. Ayaklarım yok. W'ye basacaksın ya.
Ya yok öyle bir şey.
Aa, mid açıldı, mid açıldı arkamızdan.
Kamera
Oyna oyna,
Duydum.
var burada.
hızlandır o zaman. Kamera nerede?
Aa burada longda.
Öldüm ben. Öldüm.
Bak robot attım, kimse yok.
Sağımızda. Sola yerden longda.
Long'da.
İki arka var.
Aha.
Helal.
Of.
Oy.
Benim kopya iptal.
Long geldi biri.
İkisi de orada. İkisi de arkanızda. Şeyde long tarafında.
Mito ikisi de buralarda bak bombada. Öyleymiş yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mito'ya sessiz vereceksin infoyu, ben çözdüm.
Sağında evet.
O ne?
PKX.
Oğlum o ne?
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Aa helal.
Diğeri de orada.
Bravo.
Neydin var, neydin var?
Paketlerle uç. Uç. Uç paketlerle
Paketle uç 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 Q Q. Q Q.
Ananı avradını! <laughs> Ya niye uçturuyorsunuz beni burada clutch atıyorum?
Ya ben hayatımda
Ya niye uçturuyorsunuz beni?
Bak bu kadar çirkin ejderha vandal görmedim ya.
Abi sen uçmuşsun zaten ya. Bir şey diyeceğim. Neyse.
Eko kalalım mı?
Kalalım kalalım. Yarım çekin. Yasin bıçaklarla oynayalım.
Bıçak oynayalım aynen.
Allah aşkına default vandal oyna ya.
Bak şu samanlıktan samandan bir de çıkar mısınız?
Ya bu takım bana suikast düzenliyor arkadaşlar ya.
Samandan. Ben gene drone uçuracağım. Samandan bir de çık. Takım.
Ben nereye bir şey istiyor musun bomba bomba?
Tamam abi.
Atayım mı şu şeye kapıya?
Yok. Erdem smoke, şuraları smoke'la kardeşim.
Attım ki. Attım ki kapıya.
Tabi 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 tabi.
Takım arkadaşlarını atmadı. Ne yapıyorsan yap ya. Yeter yıldım be adam be.
Taşıyan sırtımda at çıktı ya
Bomba dostum yolda.
İki açılıyor Met, iki açılıyor.
sırtımda.
Solda bak adam.
Titremeyin lan. B açıldı.
Ya
Ne oluyor lan?
Yes be.
Enes vursana. Enes.
Bıçakla da
Backside backside.
Backside.
bıçakla koştu deli.
Aa backside çıktı. Solumuza geçti.
Lan solda. Bir de sağa çıktı, sağa çıktı, sağ dip.
Görmedim.
Görüm.
İkisi orada Mito. Bekleme artık takımını.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum artık oynayın şu oyunu! Aaaa! Yeter!
Bravo.
Çok iyi ya.
Ulti bastı ama resmen. Sion'un ultisini basıp koştu, gördünüz mü?
Oğlum o ayak sesi çok korkunç bir şey lan. <laughs> Fake ayak sesi nedir ya?
Oynat, saydım ultimle oynat. Kullandım ultimi.
Kanka. Kanka gel gene C'ye gidelim. Şuraya smoke'la, site üstüne smoke atıp kendini ulti bas, tamam mı?
Baki Tatar Prime'le abone olmuş, eyvallah Baki.
Tamam tamam.
Hadi C gelin hep beraber. Mito sen de ultini bas. Hareket yap.
J mi? J neresi lan?
Şov yap bize. Evet. J değil C C.
C. Ha.
Burası.
Allah J diyor ya.
Ne bileyim belki bir element uydurmuş.
Belki Peltem C'leri J diye okuyorum.
Özür dilerim kardeşim, Allah sabrını da verir.
Aynen.
Öyle pelteklik yok.
Aynen.
<laughs> Öyle pelteklik.
Zızızızızınk.
Perfect aynen.
İleriyi tarıyorum.
Bak şimdi kafalarına ne
Bir de açılıyor.
Hadi Mito.
yapıyoruz?
Bak şimdi harekete bak. Bam!
Bombaya bak bombaya.
Bunu avradını.
Lan bana geldi o bomba.
Bak izle izle izle.
<laughs>
Şşt! Neredeyim? Yokum bak, yokum, görmüyorlar beni.
Gene bizden birini buldu ya.
Dolduruyorum.
Backside'e dikkat edin.
Adam beni tek atıyor. Yok backside. CT kalabalık.
Smoke için.
CT bir.
Smoke'tan çıktı. Alo, nereye bakıyorsunuz?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Al!
Hello.
CT.
Acıdı mı?
Öldü.
Arka bir. Arka
Double door.
Hel yap.
Garaj var.
Dolduruyorum.
Helle beni, beni helle.
Geliyor ki.
Arka galiba biri.
Hel yok, hel yok.
Olsun yine at.
Arka. Arka!
Öldü.
Öldü.
Görüşürüz.
Öldü.
Bir garaj vardı.
Kanka neredesin ya? Gel double door gidelim beraber.
Geliyorum. Garaj vardı ama.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Aha.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nerede bu?
O da sağ tarafımızda, sağ şey, C
Dolduruyorum.
Oradan sıktı.
long'dan
Oradan açtı
Tamam tamam gel gel.
açtı, C long'dan.
lan.
Tamam tamam.
Long'dan açtı, long'dan.
Run.
Şurası.
Şuraya koyuyorum kanka.
Sus sus sus. Dinleyelim.
Burada.
Vur onu B'de.
Aldım aldım.
Bekle solda galiba.
Çok oku.
Hani silah aldı oradan ya.
Koşabilirsin ya.
Silah yoktu onun.
Kurdum. Ayak step mi o?
Fake step ya.
Fake step, fake step.
Midini aldım midini. Kal öyle.
Bu yayının sonu baş ağrısı. Yo yo. Benim normalim de böyle. Oha sen
Göğüs vur çabuk, göğüs vur, göğüs vur, göğüs vur lan.
Vursana oğlum çocuğa.
Gel buraya. Ha,
Bacak araba geldi kafana.
Teçhizat lazım.
Atsanıza bir tane.
Zaten ultin geliyor. Kullandık ya. Bravo bravo. Dalın artık ya. Yapın istediğinizi.
Nasıl? 3-3 daha. Daha 3-3.
Olaya bak, gel adam
Daha 3-3 ya.
Side ulti attırıyorum. Üstüme bomba atıyorlar, ne yapayım?
<laughs> Harbi adama bomba niye atıyorsun ya bir ton?
Oğlum ben bombayı oraya atmadım ki. Daha ileri attım, o zıplayınca çarptı.
Özür dilerim.
Bir daha zıplama abi bombalarıma, yeter artık.
Ulti attım, özür dilerim ya.
Helal. O da öldü,
5 canım var. 5 canım var.
Çanta yolda.
Açığa kurdum.
Bak biri A linkte, biri C linkte.
Bir düşman kaldı.
A oyuncusu. A'ya açık drone'ladım bak drone'a.
Zavallı.
Orada one way smoke kim attı? Bizdeki Jet kim? Çok iyi oyuncuymuş. Nisa'ymış, tamam.
Evet.
Güzel one way smoke da o.
Ya sen Gosay falan
Arkadaşlar. Ya ne anlatıyorsun kanka? Beşiktaşlar nece oluyordu? <laughs> Neyse söylemiyorum. Şimdi hater kitlemiz oluşmasın. A'ya gelsenize, ben de Beşiktaşlıyım bu arada. <laughs> A gel, A gel.
Ya bu çocuk böyle yapıyor, sonra bana niye sövüyorlar diyor ya.
<laughs> A long'dan A giriyoruz. <laughs> Short'tan bir kişi gitsin ama geç oynasın o da lütfen. Şu long'u alalım beraber.
Ben gidiyorum short'a.
Tamam. Pola şuraya flash at. Ok atıyorum hızlı.
Görüş sağlıyorum.
Ege'ye bakar mısın ya?
Lan o manyak öldü öldü adam.
Heaven'a backside'da. Solda bir de. Backside 2. Bir tane daha. İki tane daha. Bir tane daha.
Bir tane daha sol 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 sol. Öldü.
Başka?
Raze'in ultisi var, dikkat edin.
Short geldi.
Arka.
Bir düşman kaldı.
Arkada sonuncu.
Allah! Lan Q ile işaretlenmiyordu değil mi bunda? Aklım Warzone'a gitti ya. Adam burada diye işaretleyecektim, Q ile bomba attım.
Adama Claymore attı ama.
Warzone'a gitti aklım nedense ya.
Özgüren birinci. Özgürcan şu an ikinci ama.
Yerinde.
Nerede? Özgür?
Bitti bitti Scat oynuyor.
<laughs> Ne oluyor lan orada?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka double
Window'a girdi.
Double door.
Oradan gelmez.
Pola bağırsana bir heyecan yapsın.
Yok yok.
Kol verdim ama acele. <laughs>
Acaba A'da mı sanıyor ya?
Yok. O canı az büyük mesela seviliyor.
Öldün, öldün, öldün.
Aa öldüm lan.
Akıl şey değil ki buna sokacaksın ya.
Nerede bu şov ya? Ne bu şov ya? Neyin şovu bu ya?
Ulan ya. Çok belliydi onu yapacağı.
Belli böyle bir kekoluk yapacağı Doğru.
güzel.
Aynen.
Dolduruyorum.
Aycelliğini yap.
Aynen.
Aycelliğini yap, başka işe karışma he.
Aynen öyle.
Çok gürültü çıkarma.
Aa kolay ama bu kadar zorlamayalım. <laughs> Bir dağılalım ya, 1-3-1 kalalım.
Oğlum adamlar az önce 12 round üst üste mid oynadılar ya.
Ne CS ya, öyle kol mu olur?
O neydi öyle?
Bir öldü.
Double door drone'layacağım, sakin olur musunuz?
Bomba attım double door.
TP atabilir arkanıza.
Double door'dan bomba geldi.
Drone'layacağım double door.
Bomba geldi.
Aa double door. İki double door iki.
Bir düşman kaldı.
A oyuncusu.
Ay.
Tertemiz.
Bu ne lan, havada AP var.
Ultiyi bastım. Niye öldürüyorsunuz?
Dolduruyorum.
Cross ne? Ünlem cross yazınca görüyorsun ya.
Bu kadar meraklılar?
Dikkat.
Pio. Mamam. Ay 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 man. Arkadaşlar Yasin şuraya smoke atıyorsun. A short'tan hızlı A gideceğiz, tamam mı?
Uf, A short'tan hızlı A mı? En sevdiğim biliyor musun?
Bak kalabalık bak.
Buradan short'a bomba atılıyor mu? Buradan.
Hayır bir saniye bir saniye. Şş, şş, bak. Çıt yapanın bir şey bir yeri düşsün. Bir yeri düşsün. Bir yeri.
Şurası.
<laughs> Şuraya smoke at sadece yavaşça
gideceğiz. İyi Gosay olmasa mı ya acaba?
<laughs>
Hava çıkalım.
Her an
Oraya smoke ben mi atayım?
0-6 yaş. Yok sen değil, Yasin atacak. Yasin atacak.
Ha tamam.
0-6 yaş grubu acil. Sakin koşma.
Bir açıldı.
Ama ses Verildi artık bu ses.
Adamlar döndü koş.
Adamlar midden.
Smoke'tan atar mısın Erdem?
Atamam atamam.
Kör yedim.
Körüm.
Efsunlu efsunlu. Aha.
İyisin.
Solda var.
Sol yakın.
Bir düşman kaldı.
Heaven heaven.
Orta kutu arkası.
Bir düşman.
Bak bak.
Bir düşman. Bir düşman kaldı. Yaşıyor mu?
Yasin Tayland deyip duruyor mu?
Helal.
Göksel adam vur hatırlatma. Ya benim adam vurmama gerek yok takım.
Bazen mikrofonu ağzıma sokuyorum, duymuyorsun. Bunu çalışmamız lazım.
Ya DP Gosay'dan yazıyor ya.
çok
Mito yazsana DP mithrain diye.
Harbiden abi oraya yazdığın takımda oynuyorsan ooo. Biz de yazalım o zaman.
<laughs> DP'nin açalım farklı ya. Derin.
Double. Ha.
Derin double.
Dikkat.
<laughs> O da olabilir. <laughs> Yayından sonra konuşulur.
Hepsi hepsi 4 en az 4. Öldüm öldüm.
Aman aman aman.
Ben çıkart. Ha bunu çıkartmam lazımdı.
Tamam.
Bir sol yakın olabilir biri.
Evet, Gaming House.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dert etme. Dert etme.
Rip'le benim kafamı satın aldılar.
Çok güzel oynuyor ama bu çocuk. Bu çocuk iyi değerlenir. Rip değerlenir bu arada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dert etmeyin.
Rip iyi oynuyor.
Dert etmeyin.
Bu yarının son turu.
Kafamı bırakmadılar bana ya.
Ultim var.
Bak bak bak.
Verme Saydam. Kol verme, ben kendim kullanacağım.
Tamam pul olurum.
Bir şey diyeceğim, bunu isteyen var mı ya?
Yasin double door ok atayım kanka, double door oynasana ya. Şuraya bir tane smoke atar mısın Erdem sadece?
Al bak gerçek ejder gör.
Dolduruyorum.
Gel gel double door'a gelin ya.
Atarım, atarım.
Harbiden vuruyor mu lan?
Double door'dan şey yapalım. Hadi.
Double door'dan mı?
Geliyorum geliyorum.
Ben B'yi düşürdüm.
Double door'dan aynen.
B düştü.
Çok eğlenceli.
B1 knock.
Cross and gate şu an.
One knock one more.
Yeşil sarı.
Atıyorum.
Gözlerini kapatın.
Ana avradını bir headshot 5 kişi.
Öldü.
Ağacı indi.
Diğeri headshot'lıydı bu arada.
Double door boş. Gir C'ye. C açılmış olabilir.
Mavi adamın canı 50. Mavi adamın canı 50. Onun canı 50 idi Pola.
Bombayı getirsene.
Geldim geldim.
Lan gözüme bir şey kaçtı.
Şansın yok.
Solun.
Tamam.
Sen nasıl bir oyuncusun sen ya?
Aldım da. Helal.
Dark Passage şu anda mutsuz.
Ölme beni, ölme beni yeter.
Dark Passage şu anda çok mutsuz.
Bakalım.
Diyor ki nasıl böyle bir hata yaparız?
Ultisi var ultisi.
Takımda değil, hayır.
C-Long herhalde.
Mustafa <laughs> hoş geldin, 16. ayın kutlu olsun. Erran Nino
Ya da orada.
Görüş sağlıyorum.
Prime abone olmuş. Erdinç 2. ayın kutlu olsun. Sami Yusuf Prime abone olmuş. Baki hoş geldin.
Neden?
Cansınız eyvallah. Güzel hareket.
Lan bana bak.
Çok güzel hareket.
Bana bak.
Sana avcı derler. Aha aha öldünüz ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha havada yedim ultiyi.
Oğlum ne koydu lan? Direct hit attı.
Havada kafa attım ultiyi.
Sen Overwatch'ta Farah vardı. Farah'la yapardık bunu.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Vay be güzel hareket. Tamam.
Yasin gördün mü animasyonu?
Görmedim kanka.
<laughs> Ultimi zıplayarak atayım dedim.
Saklanıyordum.
Üçüncüsünü havada kafa attım ultiye.
Saklanıyordum.
Duble door bridge.
<laughs> Sen ne kadar baiter bir insan oldun ya. 5 bit kalalım mı biz de onlar gibi? Gelsenize.
Kanka 5 tane bıçağımı robota harcadım.
Biz atarız, gel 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 gel. Bak dinle beni Erdem, eğer adamlar A gelirse kanka şuraya smoke atıp default'a flash atıyorsun.
Ben şurada bir bomba atacağım.
Tayland'da <laughs> Yasin de dash atıyor. Gelin bir de şöyle bakalım şuraya hep beraber.
Nereye dash atıyorum lan?
İnşallah atabilirim o bombayı ya.
Ayrı tekte, ayrı tekte. Default'a flash atacak.
Ha, smoke
Böyle miydi chat?
Ama flash almıyor. Flash almanı da söylemez kardeşim ama.
Böyle miydi?
Ha benim mikrofonum kapalı.
Aa.
Cross koy, cross koy, cross koy.
Dur lan çekil, bloklandım. Kör yedim.
Bomba attılar ya.
Düşman görüldü.
Hissetti.
Görüş sağlıyorum.
Bomba.
Bombaya kafa attım.
Öl.
Bel altı sıktı bozom.
Sok oku.
Sokuk.
Yakın yakın.
Bir hazır mısın?
Adam var bak, ölüyorum şimdi, izle.
55. Bir canı var.
Thompson.
Ha gittiler büyük ihtimal ya.
A'ya gidiyordu Cypher.
Gel gel gel. Gel
Sen oradan git, sen oradan git, sen oradan git.
Bir düşman kaldı.
Evet Mito. Bir canı var, bir canı var. Abi.
Güzel.
One HP clutch, let's go!
Topundan vurdu ya.
Lan ne yapıyorsun?
Kendi ölecek, kendi ölecek.
Bu adam çok çabuk gaza geliyor ya vallahi bak.
Biraz gaza geldim, özür dilerim bu arada.
Peki bir abi Knorr yemen yok mu hemen?
Bu maçtan sonra yiyeceğim Knorr. Yok mu bir noodle'ım?
Ben tam
Ya.
Yok mu bir noodle?
Ben de acıktım ha.
Yok mu bir köri soslu? Uf.
Beyt için bir tane gönderiyor. Canım yoktu, ne yapayım? O nasıl deagle öyle? Bak Erdem, buraya smoke atar mısın bize? Oktan vuracağız bak şimdi.
Atmam.
Bak izle izle.
Boktan
At çabuk at. Ok atacağım, oktan vuracağız. Oktan oktan.
Bomba attılar, bomba attılar. Kaç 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 kaç. Bomba atıyor adamlar ya. Bomba atıyor adamlar oğlum.
Kamera geldi. Yardım lazım. Geliyorlar. C C C C.
Eyvah ya.
Ne oluyor C'de?
Ananı. Ödüm patladı.
Bende.
Kapının arasından aradan. Ben onu bir atıyordum, çok güzel ya. Ama öyleydi, ama öyle gibi geldi bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Double door.
Ben Odin oynasam
İki tane.
Sakin, sakin, sakin.
küfür yemem inşallah.
Ben çok sakinim Pola. Pola elindeki silah ne?
Judge.
Judge mı? Pola adam bombayı kuruyor Pola.
Aha, aha.
Bak bir daha kurdu. 3 tane kuruyorlar lan, nasıl yaptı onu?
Spike yerleştirildi.
İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun.
Kanka
Smoke'a bak. Fake smoke, fake smoke. Nereye gidiyor oğlum bu smoke? Dümdüz önüme attım. <laughs>
Lan seni kahretmesin. Mini boy.
Oyun bozuk ya.
Mini boy smoke attı.
Kanka biraz ayır at ki göremeyelim sonra.
Fake smoke mu oluyor Pola?
Bayağı fake smoke göremedi ki beni kalkmasam.
<laughs> Ay ay. Ulan şu bombayı bir atamadım ya.
Bug yapacaktım ya, o şekilde onun altına giriliyor.
Abi dur. Şuradan. Heh burada. Böyle galiba ya.
Dikkat edin.
Şöyle miydi?
Dolduruyorum.
Burada durmayın da dikkatli olun.
Ghostladım, ha geliyorlar.
Aha. Ama böyle de değil ya.
Aa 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 aa!
Harbiden geliyorlar.
Mid var bir.
Yok yok, fake attı o.
Long koştular.
Fake attı. Fake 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 fake.
Gosay. Gosay bitirdin şu anda bizi Gosay.
Ya o ne ya, nasıl ölmüyor?
Abi trap vardı trap.
Short tarafı.
Solda. Vurdun abi onu ama biraz daha bekle ki.
84 sniper short'ta. Lise onun canı yok. Helal.
Şurada abi şurada.
Nasıl orada ya? Saçmalama.
Bir düşman kaldı.
Oy o ne?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Short.
Nerede?
Short. Short.
Short.
Sakin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be!
Benim için karşı.
Helal lan Nisay.
Eyvallah kanka.
Bir Odin alayım da. How to play Odin please.
Mid'den bir tek atıp gideceğim ben.
Kanka mid'e ok atacağım, tamam mı? Şurayı göreceksiniz. Onu vurun.
Tamam.
Yasin sen de geçiyorsan.
Tamam.
Sen var ya.
Gardiyanla tekliyorum ben.
Senin elf olabilir misin peki?
Benim büyük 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 dedeler Uhud okçusuydu.
Evet. Uhud mu?
Bak.
Kıyameti koparacağız.
Neydi o ya? Uhud değil miydi? <laughs>
Uhud Uhud doğru doğru.
Ya bu bomba niye gitmiyor ya?
Oka bak. <laughs> Oka bak.
Güzel ok.
Dolduruyorum.
Cross bozuldu.
C!
C C.
Sağ ol biraz.
Geldim. Bombanın içine girdim.
Yük kalmadı. Bomba dostum yolda. Dikkat dikkat.
Girmiş lan C'ye.
Oha.
Benim kopya iptal.
Aa, short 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 yakın short'a. Kutuda kutuda.
Verme.
Bir düşman kaldı.
Kanka kılıç case atılmıyor ya. Benim Odin'imi alır mısın? Özgür altında.
Bravo.
Vuramıyorum ya.
Tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın
Heyecan yaptın ya sen Mito'yla oynayınca.
Vallahi heyecan yaptım.
Aynen bayağı heyecanlanıyor ha ben de oynayınca.
Sakinleştirsene şunu biraz.
Şşş oğlum şşş.
<laughs>
Hepsi geçti. Şşş.
Atıyorum bu sefer oku, dur bakayım.
Al.
Ben neyi yanlış attım?
Gerçek ejder.
Ya ben sevmiyorum animasyonu lan. Sevsem alırım.
Sevsem alırım.
Dümdüz edelim.
Vandal
Düzgün az şoku da öldüreyim artık ya.
Tamam be kardeşim yeter be.
Aha.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yok adam.
Hazır mıyız? Değilmişiz. Yine C, yine C, yine C.
Geliyorum.
Girdiler mi cidden?
Girdi girdi.
A'ya smoke. Aa, sen mi attın?
Fake ayaktır o.
Yo yo girdi, bayağı girdi.
Ha.
Yok adam be.
O zaman çok güzel fake attılar.
Fake ayak o ya, eyvah.
A'ya girdi galiba. Sızmış öbür A'ya.
C, B, B, B.
A A A. Koşuyor.
B girdi, B girdi.
A, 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 A.
Fake o, fake o, fake o. B girdi adam. Adamlar B girdi.
Ya. Adam duvar açtı ya. Öldü biri.
A'dalar A'dalar. <laughs>
Bomba dostum.
C hala C olabilir bu arada. Kötü yakaladım ya.
Bir tane Q'm varmış ya.
Körledim short'u full körler.
Long'da biri. Biri long'da şurada.
Bir düşman kaldı.
Neresi kaldı?
Long'da hala çünkü.
Long ananı <laughs> geri çıkmış. Korktum lan. Map'e bakmıştım tam. Geri çıkıyordu.
Kırdın mı lan?
Ama bomba sizdeymiş.
Dolduruyorum.
Helal takım.
Son sayı.
Lol.
Ben dedim oğlum çalıştık haveni diye.
Oğlum deli.
Hoş geldin Emirhan.
İki tane deathmatch açtı.
Oğlum Mito, bak Mito DP Gosaydam'dan fazla vuruyor ya. 8 aydır
Gosay biraz
Ben adam görmüyorum ki.
oynamayıp.
Gosay biraz kötü galiba.
Bir de adam bak bir şey söyleyeyim size. En üzücüsü ne biliyor musunuz? Adam main karakterinde. Ve
Ya laflara bak ya.
Abi.
Lan sanki adam vurmaya oynadık ya.
Of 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 of.
Yani adam
Of
Siz nasıl
main
of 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 of.
insanlarsınız ya?
karakterinin en etkili olduğu
<laughs>
Of of.
haritada
Anne üstünde gülücük var lan robotun.
Ya Ascent daha etkili bence de.
<laughs>
Gel.
Ananı hepsi burada.
Sıradaki gelsin.
C C C. Bak görünmez oldu.
Havai fişenk. C'de çok kalabalıklar.
Dur bir şeyler oluyor.
Aa, double door girdi.
Görünmez buralarda buralarda. Site'da.
Double door girdi.
Bay bay.
Bir tane daha site.
Ah!
Site site.
İki side double door birdi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne görecekler? Spike yerleştirildi.
Ryan AHL 9 ay, Tereyağlı İskender 3 ay, Good Night 2 ay. Hepiniz hoş geldiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok sağ olun. Net arkadaşlar.
Özgürcan sen de ikincisin, biz sana bir şey diyor muyuz ya?
Neyse.
<laughs>
Ne yapayım?
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Bu soyad esprisi sana daha önce gelmiş miydi?
Hepsini tek tek avlarım.
He, o espri.
<laughs>
Yazıklar olsun.
Ya. Iy ya. Iy ya.
Bilmeyenler için soyadı birinci.
He, hatırladım.
<laughs>
Silah ya.
Ne oluyor oğlum?
Ama şu aradan da atılıyordu.
Silah silah.
Kapı arasından atılıyor da.
Ah. Saydam. 2 gün sonra
Efendim.
Tamam bu el bende.
İzmit'teyim ha.
<laughs>
<laughs>
Bak bu güzel bombaydı.
A var.
Long var.
C yok.
Av başladı.
Ama Rip bunu çok yapıyor. Mid'de Rip.
Giriyor giriyor, short giriyor. Girdi.
Yerde kal.
Buldum.
Helal Nisa.
Long pardon. Short da girdi short. Lan.
Bir düşman kaldı.
Geldim geldim.
Bravo. Helal. Bravo.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık. Bravo.
Kapanış.
Güzel. Son maçı uzattık ha.